Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Tekrardan bizim damdayız. Bugün bizim damımızda hem kuşlarımızı uçuracağız, hem kuşlarımıza bakacağız, hem de birbirimize fikir alışverişi yapacağız. Bugün şimdi çıktık yukarıya. Uçan ne kadar dişimiz varsa, yani damızlıktan yukarıya çektiğimiz ne kadar dişimiz varsa hepsinin kanatlarını kestik arkadaşlar. Çünkü hepsi üçerine dörderine kalmış kuşlardı. Dedim ki biraz kendilerini toparlasınlar. Zaten birkaç yaklaşık 2-3 haftadır böyle uçuruyoruz. Dedim birkaç haftada kırpık kalsınlar. Diğer postalarımızla beraber hepsini yolacağız. Çünkü sezonda tekrardan yavruya bırakacağız belli başlı dişilerimizi. O yüzden onları kırptık. Şimdi aklımdan kırparken şu da geçti arkadaşlar. Bu senenin yavrularından hep üçerine, dörderine, ikişerine kalmış yavrularımız var. Yani erkek olan var, dişi olan var. Bunları da kırpalım mı yoksa bu şekilde devam etsin? Yani kırpsak 3 hafta sonra tekrardan yolacağız. O kırptığımız yavruları da yolacağız. Yani şu an hangisini yapalım o anda yani tereddütte kaldım. Çünkü geçenlerde Kahya dayının yanına gittiğimde o yavruların hep videoda hatta bahsetmişti. Üçerine dörderine kaldığında ben kesinlikle kırparım dedi. Biraz daha yerde kalsınlar, biraz daha kendilerine etini falan iyice toparlasınlar diye kırpıyormuş. Biz şu an nasıl yapalım? Vallahi şu an kararsız kaldım. Sizin de fikirlerinize danışarak bu şekilde öyle yapacağız. Şimdi dişilerimizi kırptık. Birazdan zaten kuşlarımızı bırakacağız. Şu an bıraktığımızda sadece bizim yavrularımız uçmuş olacak. Yani içinde önceki kuşumuzdan bir tane olmamış olacak. Bir hem onları seyredelim hem de sizin fikirlerinize göre bir hareket edeceğiz arkadaşlar. Yani kırpın derseniz kuşların hepsini kırpacağız. Yani üçerine dörderine en küçük yavrular değil de üçerine dörderine kalan büyük yavruların hepsini kırpacağız. Sonradan da 2-3 hafta sonra yolacağız. Ona göre bir durumu bakacağız yani. Şimdi o zaman ufaktan bir dama doğru geçelim. Kuşlarımızı yemleyelim. Öbür kuşlarımızı salalım. Güzel bir şekilde seyredelim. Şimdi burada ise şimdi suylarını yeni tazeledik ya, suya geliyorlar. Burada geçen haftalarda şunun gözünde bir sulanma çıkmıştı bu anacımızın. Bunu buraya getirdik. Şu kuşu da pert etmişlerdi. Yani bu da biraz ziyan görmüştü. Şu an bu ikisi burada kendini güzel bir şekilde toparladı. Şu yavrumuz maalesef rahatsız oldu biraz. Şimdi şunla şunu çıkartacağız. Şunun gözü de geçen videoda sulamıştı. Çok az kaldı arkadaşlar. O da bugün yarın geçti. Bunu tekrardan dama çıkartacağız. Bak. Bu senenin yavrusu dişi. Annesi de bu. Aynısı arkadaşlar. Yani bu kuş var ya sürekli kendini atıyor. Yani başka bir şey attığı yok yani. Ama efsane. Bu kuşu hatırlıyorsanız şu sisli havada 35 kilometreden döktüğümüzde tele çarpıp düşmüştü. Bu anacımız. Kafamıza vurdu. Şimdi burada ne yapacağız?
Burada ise arkadaşlar şöyle bir tekrardan bir fikir şey yaptık. Burada ise damda ne kadar satacağımız kuş varsa şuradaki ufak tefek yavrularımıza dama çıkarttıktan sonra ne kadar satacağımız kuş varsa tekrardan buraya toplayacağız. İsteyene buradan ona göre tek tek satıp göndereceğiz. Mesela burada Urfalı güllüleri var, göstermiştik. Onun dışında diğer başka satacağımız bir şey yoktur. Şu ağımızı satacağız tekrardan. Yani böyle elimize fazla olan kuşların hepsini çıkartacağız. Bir elimizdeki fazla kuşların hepsini çıkartalım. Postalardan olsun, şeylerden olsun elimizdeki fazla kuşları çıkartalım. Belki diğer elvanları satma gereği bile kalmaz yani. Elvanlardan satacağım da olacak. Çok böyle sevdiğim kuşları belki bırakabiliriz yani. Böyle bir karar aldım tekrardan. Şaşmışız damda ne yapacağımızı bilmiyoruz. <laughs> Şimdi siz de öyle demişsiniz. Dişiyi aldık. Bir bunu kırpmadık zaten. Bunu da birazdan kırparız. Şimdi bunların yemini verdik. Şu an hepsi suylarını da içiyorlar. Yemi fazla mı döktük ne ettikse hepsi yerde kaldı. Şimdi burada şöyle yapacağız. Ben biraz düşününce çarşılara kıyamıyorum. Gerçekten kıyamıyorum. Elvanlardan birkaç tane yani şu göğüm kuru olsun. Şu göğüm şu çıkartacağım. Yani normal elvanlar tam üst düzey değil de tam elvan olarak onlardan bazılarını çıkartacağım arkadaşlar. Şimdi değil. Şu aşağıya bir boşaltalım, tamam mı? Aşağıdaki bu süreçte şu diğer birkaç tane söylediklerimi verelim o süreçte. Bazılarını çıkartalım, tamam mı? Aşağı indirelim. Şunları bunları satacağız. Diğerlerinden de postalardan da birkaç tane çıkartacağım. Onun dışında burada satacağımız bir kuş yoktur. Bence öyle daha mantıklı değil mi? Hem postadan hem elvandan birkaç tane elersek, tamam mı? Bu problemi de biraz çözmüş oluruz. Örnek vereyim. 30 bin değil de 15 bin bilemi toparlasak bizim için daha iyi olur. Gerisini de biz bir şekilde halledeceğiz. Yani şu elvanlarımızın narin güzel bir şekilde düzdüğümüz elvanlarımızdan da vazgeçmemiş oluruz. Bence öyle yapalım. Hem fazla kuşumuzu çıkartırız hem de şey yaparız. Şimdi bunlar yemlerini yediler. Suylarını da güzel bir şekilde içtiler. Bir 5 dakikada adamlar dolansınlar iyicene. Ondan sonra tekrardan kapatacağız. Bu süreçte o zamana kadar şu diğerlerine bir bakalım. Bu kümesi var ya, haftada şu an 3 gün temizlemekten bayağı bir sıkıldım. Kuşlar şu an arkadaşlar boyun fekinde değiller, beden fekindeler. Şu an herkesin damında aynı problem var. Şu an Gaziantep'te yani hava ya şu an bence bütün bölgelerde öyledir ya. Şu an kuşlar standart 8. ayda beden fekinde. Şu an kuşlarımızın hepsi beden tüyündeler. 10. ayda da boyun fekine giriyorlar.
Bakacağız artık. Şimdi burada bak uçan dişilerimizin hepsini kırptık. Bak mülaması olsun, şu olsun, şu diğer olsun, çakmaklı olsun, karapal olsun, kara kişpir olsun, karalca post olsun. Ne kadar dişimiz varsa damızda attığımız hepsini kırptık. Gök kişpir olsun, şu döşü güllü kardeşler olsun. Onların hepsini kırptık. Sadece şu an geçen bahsettiğim zaten Kahya dayının damına çıktığımızda yavrularının, o da maşallah güzel yavru almıştı. Hep böyle üçerine dörderine kalana makas vurmuştu arkadaşlar. Bak mesela şu örnek olarak şu çakmaklığımızı göstereyim. Bak şu an bu hayvan üçerine kalmış. Şimdi nasıl edelim? Kırpalım mı kırpmayalım mı? Mülamansımız mesela bak ikişerine kalmış. Hep atlarını falan toparlamış. Hep ikişerine kalmış. İkişerine kalan kuşumuz da var. Dörderine üçerine kalan kuş da var. Atkına da girmemiş kuş da var yani. Mesela şu en küçüklerini yeni çıkarttıklarımızı kırpmazdık yani. Onun dışında şu büyük ilk çıkarttığımız yavruları kırpalım yani, ne diyorsunuz? Elvanları kırpmam. Elvanlar iyicene damda şu olsunlar yani. Elvanları kırpmaya bence gerek yok. Bu elvanlar ne zaman uçar biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an bıraktığımızda uçmuyorlar ya. Bunlar tam böyle 10. 11. ayda atkının hepsini tamamladığında bizim kuşlar açılıp uçar yani. Şu anda uçmazlar. Bak devşerimiz olsun. Bak şu kişpirimiz olsun. Bak. Üçerine kalmış. Yani ne diyorsunuz bu duruma? Kırp derseniz kırpalım. İstanbulluyu kırpmazdık. Bu dişi mi erkek mi bilmiyorum. Dişi de çıksa güzel, <laughs> erkek de çıksa güzel yani. Şu kuşumuz burada. Geçen bir arkadaşımız yorum yapmıştı. İstanbul'un altından çıkan kalalca gibi yavru yokturdu diye. Bu kuşumuz burada. Muazzam çok güzel bir kuş oldu yani. Sırtı ama annesi gibi olmuş bak. Uzun. Sırtı annesi gibi uzun olmuş. Burada elhamdülillah şeytanın kulağı sağır olsun. Rahatsız bir kuşumuz yoktur arkadaşlar. Hepsi şu an keyfinde güzel. Bu şekilde. Aşağı indirip satacaklarımdan şunlar da var. Bunları da bugünlerde indireceğim. Çünkü bu tarz kuş beslemediğim için mecburen indireceğim. Bak şu Urfalı güllüyü indireceğim. Şu diğer Urfalı güllüyü indireceğim. Bu iki kardeşi indireceğiz. Annesinin babasını. Bizim kanalımıza satarsak satarız, satamazsak da kahvelere falan vereceğiz. Yani başka çaremiz yoktur. Bu tarz kuşları elden çıkartacağız. Şunu çıkartacağız. Şunu çıkartacağız. Şunu çıkartacağız. Yani bu klasmanda kuş beslemiyorum ya. O yüzden yani arkadaşlar. Başka ne var? Şu çakmaklarca kuyruğu beyazı çıkartırım. Bunu da şey yani.
Biraz kanadı en beyaz, kuyruğu en beyaz olunca sevmedim yani biraz. Yoksa kuş kusursuz güzel yani. Kuş güzel. Bunu da çıkartacağım. Onun dışında Hollandaları belki satarız. Sonra müzerli mor çütünü falan vereceğiz. Bu şekilde bir şeyler yapacağız yani. Dişilerimizden biraz azaltacağız. Yani vereceğimiz dişiler olsun. Şu lizimizi vereceğiz. Şu çakmaklıca dişimizi vereceğiz. Şu bu senenin yavrusu döşü güllü nesili, bunu çıkartacağız. Birkaç tane dişi de çıkartacağız yani. Bak şu boyun finkini erken görmeye başlamış. Yani şu dişiyi çıkartacağız mesela. Şu şekilde arkadaşlar, kışın benden dişi talebi çok oluyor. Yani bazı arkadaşlar da yorumlarda böyle denk geldiğimizde sohbet ediyoruz ama dişi niye yavrulatıyorsun diye çift çift yumurta yavrulatıyorum ya. Dişi ihtiyacımız çok oluyor. Yakın arkadaşlar istiyor, şu dişi ihtiyacı oluyor. O yüzden yavrulattığımız için. Ama bu sene bakıyorum da öyle çok bir dişimiz yoktur. Belli şu an bildiğim birkaç tane dişimiz vardır. Onun dışında genel olarak erkek aldık yani yavrulardan. Biraz daha büyüsünler, tam ortaya çıkarlar. Evşele. Ötmeye başlıyor. Şimdi bunları da yuvaya koyacağız. Bunlardan ise arkadaşlar dediğim gibi yani 4-5 tane bir postamızdan çıkartacağız. 4-5 tane bir elvadan satacağız. Yani ortalama bir 10 tane de kuş buradan çıkartmış olacağız. Eğer bunlardan da isteyen arkadaşlar varsa yani örnek vereyim. Tipi koyacağım. Sonra şu çakmaklı posta kaçıp geleni koyacağız. Göğ postayı koyacağız. Şu kara palımızı koyacağız. Şu kırmızı kişpirimizi koyacağız. Bir 10 tane falan bile kuş seçeceğim arkadaşlar. Videosunu çekeceğim. Hatta aşağı indireceğiz. Almak isteyen kuş varsa, kuşuna kuş katmak isteyen arkadaşlar varsa 10 tane falan da buradan bir kuş çıkartacağız. Çünkü hepsinden vazgeçeceğimize biraz ondan biraz ondan vazgeçer. Aynı hesaba gelir. Bari hem ondan hem ondan olmamış oluruz yani. Bir şu altı bir halledelim. Bir 10 tane de buradan çıkartacağız dediğimiz gibi. O zaman dengelemiş oluruz. Kıs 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 kıs. Kes. Bunları bir koyalım yuvaya. Kıs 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 kıs. Kes.
Yani bence iyi olurdur. Biraz da yakından da bakalım. Neyi çıkartırız söyleyelim. Bak şu kırmızı kişbiri çıkartacağız. Yani var ya bir 10 tane çıkartacağız. Şu mordan çıkartırız bir tane. Bu döşü güllü. Belki. Belki bu döşü güllü. Bir 10 tane buradan seçip çıkartacağız arkadaşlar. Yani kuşuna kuş katmak isteyen arkadaşlar varsa bana bir mesaj atsın. Biz de yarın bunların bir videosunu çekeriz. Bak bu sarı macar gibi kuşu çıkartacağız. Yani 10 tane güzel bir posta tarzı kuş çıkartacağız. Kuşuna kuş katmak isteyen arkadaşlara yardımcı oluruz yani. Bu çarşının da kafası kelleşmiş diye bak tüyleri çıkıyor yani. Yakışıklı tekrardan ortaya çıkacak. Fek döneminde ya o yüzden. Şimdi sıra geldik şu canavarları salmaya. Bunları şimdi salalım. Dün bırakmadık bunları. Hava sıcaktı. Bugün bari bırakalım biraz uçsunlar. Şimdi şöyle koyalım. Şimdi uçan dişilerimiz yok. Çıkanlar hepsi bizim yavrular. Tamam, sakin, sakin, sakin. Sakin. Acıkanlar direkt yeme daldı. Yuvada bir şey kaldı mı? Yuvamız temiz. Bak. Abo, la bu yavrumuz kalkmıştı ama. Bir küçük yavrumuz da çıkmış. Çitisini yeni açtığımız yavru. Beyaz olan var ya. Dur o bir gelsin. Ha, o da burada. Dur geliyor. Kon frenleyemedi. Geldi. Tamam, bu da bu süreçte alışmış oldu yani. Bölümümüz nereye gitti? Yavrularımız da burada. Bak hepsi yavru. Şu an yani diyemiyorum içinde bir tane şeyimiz var. Eski kuşumuzdan. Hepsi yavru şu an.
Sıcak. Kesinlikle sıkıştırmayacağım. Uçtu istiyse 2 dakika uçsun. Ondan sonra yuvaya koyacağız tekrardan. Yani 1-2 saat damla dolaşsınlar. Yani uçurarak sıkıştırmayacağız. <coughs> Elhamdülillah. Neredeler? <coughs> Aa, diğer küçük yavru kalktı. Göbrek gibi olan var ya. Dur bilmiyor arkadaşlar. Nereye gitti? Heh, o da geldi. Karanfilli uçacak. Bu da lizimiz. Ama biraz serinletelim bari. Bak bazılarında hiç kanat kalmamış. Bak bu yüzden uçurmak istemiyorum arkadaşlar. Yani hava zaten sıcak. Hayvanları sıkıştırıp da ziyan etmek istemiyorum. Şimdilik böyle yani bu yaptığımız davranış daha iyi yani kuşlar açısından. Çünkü bu sıcak. Şimdi ise tekrardan dama geldik arkadaşlar. Bakalım bir şey var mı? Eksiğimiz var mı? Bir teyit edelim. Bu son attığımız yavrulara bir şey olmazsa, fırlamazlarsa diğerlerine bir şey olmaz büyük ihtimalle. Aa, onlardan birisi burada. Son. Tamam. Beyazı nerede?
Onun bir de beyazı vardı, bir dakika. Bu burada daha çıtırı, bunu açmadık. Bir çakmaklı. Tam bu da burada. Kattıklarımızdan. Tamam, son iki beyaz çakmaklı var. Son küçük çakmaklı nerede lan? Vallahi o gözükmüyor. Tam havada uçuyor. Tamam, iyi, bu da bu süreçte iyi alıştı ama. Burada bir şey var mı? Burada da dişilerimiz var. Ama bu dişilerimizi bırakıyoruz ama bunları takip etmemiz lazım. Atlarlarsa sıkıntı. Çünkü bu atkından uzamaya başlıyorlar. Bunlar gene bu alta mı saklandılar acaba? Gel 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 gel. Bir dakika. Çıkıyorlar. Gel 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 gel. Buraya toplayalım buraya. Oo, uçanlar vardı havada. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Karamsarlara geçen gün daha güzelleşmeye başladı arkadaşlar. Gel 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 gel. Uçanlarımız da bir konsun. Öyle yuvaya koyalım. Gel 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 gel. Aa, da 3 tanemiz şuradan geliyor. Ama benim mi Taner'in mi lan? Vallahi bilmiyorum. Gel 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 gel.
Bununla bak bu alacalan bak şu pirkedin üstündeki ikisi kardeş, ikisi de erkek arkadaşlar. Bu sene işte öyle çok dişimiz yoktur yani, istisna birkaç tane var. Öyle çok dişimiz yoktur yani bu sene. Yani tamam hep çift oturtturduk ama dişi yok yani. Bak mesela bu ikisi kardeş, ikisi de erkek. Mülemaslar erkek çıktı, inşallah bir tane dişi çıkar da o dişimiz öldü, onun yerine değerlendiririz. Bu çakmakların mesela annesi biraz önce aşağıda göstermiştim. Kardeşin gözü sulanmıştı. Bunların bir teki dişi. Yani daha çok bekliyordum ama çok şükür öyle bir dişi çıkmadı. Bak bu mülemmas dişi belliyorduk. Herkes hatta dişi demişti. Bu kuş erkek. Bu kuştan biraz şüpheliyim. Ama bu da erkek. Bence bunun diğer teki dişi. Beyaz olan var ya, o dişi tahminim. Bu kuş zaten erkek, yapısından belli. Çok şükür öyle çok bir dişimiz yok yani bu sene. Şu kuş dişi, şu alacağımız dişi. Tahminim abi da dişi, bu Hollanda'nın öttüğü de dişi. Aynen bu da dişi. Ama bunlar hep döşü güllü nesiller arkadaşlar. Bunların kardeşleri hep döşü güllü yani. Yani bizim için gene önemli dişiler. Bak çakmaklı yavrumuz geldi. İnşallah bu erkektir ya. Bunun yanındaki bu erkek. Dizimiz falan da gelmedi. Onlar da gelsin de kapatalım. Hepsini yuvaya koyduk arkadaşlar. Şu an hepsi güzel bir şekilde yemlerini yesinler. Suylarını içen içiyor. Yani hep emektar kuşlarımız bunlar. Bu seneki emektarlarımız bunlar. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz sizden ricam, orada bir beğeni butonu var arkadaşlar. Onu tıklarsanız bizim için gene yeterli. Hadi hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.